Arkadaşlar bugün makyaj malzemelerimi göstereceğim. Şu fondötenimden var. Çok parlatıcı rujum var. Şöyle bir rujum daha var ama bunu kapatmamışım. <laughs> Sonra kapatırım. Evet. Videodan sonra kapatacağım zaten. Böyle şeylerim var işte. Şuna arkadaşlar bayılıyorum. Videolarımızı görmüşsünüzdür. Pıllı. Bir de parlak olmayın var. Şöyle. Farlarım var. Dudak büyütücüm var. Şöyle arkadaşlarım, rujlarım çok fazla var. Şöyle altta da var rujlar. Şöyle. Şundan var arkadaşlar. Buna da bayılırım. Bayıldığım bir şey. Ama çok fazla çekmiyorum ben. Kalemi. Şimdi çok güzel yapıyor. Evet arkadaşlar, makyaj malzemelerim bunlar. Hadi öptüm, bay bay. Wow.